Merhaba arkadaşlar. Bugün Aras'la Brawl Stars oynuyoruz. Ben iki üç tane video atmıştım, hatırlıyorsunuz ki o zaman Aras ve şeyin e, Hamza'nın işi var demiştim ya işte. E, onun Aras'ın işi bitmiş. O yüzden benimle oyun oynuyor. Yani Brawl Stars'a girdik. Oynamaya başlayalım.
Kanka sen bana bir e, savaşçı öner, ben de sana önereyim.
Tamam, önerdim Aras.
Tamam, ben sana öneriyorum.
İşte arkadaşlar, Aras'ın kostümü diye bundan bahsediyordum. Takımın lideri kim? Lan ben ne seçiyordum?
Ben
Takımın lideri benim Aras. Sen şey seçiyordun ya, Brock Aras'cığım.
Brock Brock.
Arkadaşlar bu arada size bir söyleyeyim mi? Abone olup like atmayı da unutmayın. Yani.
Benim kanalıma da like atmayı unutmayın. Bir de abone.
Evet. E, videonun sonunda Aras'ın kanalına ekleyeceğim.
Zuhal Öztürk'ü geçmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, onda da bir arkadaşımız var. Arkadaşımız hile mi kullanıyor? Nasıl? Adamın dört videosu var. Kaç tane abonesi var?
Bence bot kasıyor.
Aras.
Bot kasıyor çünkü e, dört videoyla e, şey yüz seksen beş abone olmaz.
Evet. Oğlum bizde de kaç kaç tane videom var? <laughs> dört aboneyim. beş aboneyim.
Yani aslında tam tersi.
Nasıl görüyorum benim memleketim. Of be, canım sıkıldı arkadaşlar. Öyle arası Aras'a ben WhatsApp'tan yazmıştım aslında oynayalım mı diye. Aras da o, olur oynayalım yazmış. Değil mi Aras? Lan nasıl?
Ne?
Hiper şarj mı? Ne oluyor lan? Basır. Aras vur. Aras vur şunlara.
Ya, yenildik.
Evet. Mega Kumbar'ı oynamasak Aras.
Ne?
Mega Kumbar'ı oynamasak.
Ya kanka e, şey kulüp neyse tamam olur.
beş ve beş oynayalım.
İnsanları hep davet ediyorum.
Time to take Spooky for a walk.
Gençler, Arap birisini davet ettim. Arap, Suudi Arabiya adam.
Tough as nails, hard as a rock.
Ben de bir tane Sörf diye bir çocuğu davet ediyorum.
Ben adamı ya da şey yaptım ya.
Boring.
Oha, bu kim lan?
Ben davet ettim.
Aga e, hayır, Edgar'ın kupasına bak, benim Edgar'ımın kupasına bak.
Whatever. This is so lame.
O kaç kupa?
Alt, altı yüz kırk kupa, benimki altı yüz kırk bir. D L L L L L L L L. Bir dakika arkadaşlar, ben bir savaşımı seçeceğim, seçeceğim, seçeceğim.
Bubble trouble!
Dur bir. Ben adam arkadaşlara söz vermiştim. Rosa'yı üç yüz kupa yaptım.
Rosa is my name, botany's my game.
Aras e, fark ettin mi? Ben kendimi üç yüz yirmi dört kupalara çıkarttım.
Evet.
Arkadaşlar bu arada on iki bin beş yüz kupa oldum.
Rosa is my name, botany's my game.
Yani buna bir alkış. Bunun için elimden gelene kadar kasıyorum.
Ah, fungus.
Aras, Aras, Aras kale, Aras kale, Aras, Aras, Aras. Ne?
Rosa is my name, botany's my game.
Yeter. O yükü geldi.
Arkadaşlar kendi kaleme atabilirsem atacağım.
Rosa is my name, botany's my game.
Ya kendi kalene niye atıyorsun?
Tamam şaka. Ve al vur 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 vur. Barış Alper oldu.
Weed 'em and rape.
Aras sana bir şey diyeyim mi?
Hello, hello, hello.
Ben Galatasaray'la ilgili video attım birazdan.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Hayır.
Doğru lan. Ben bir tane edit hazırlıyorum demiş.
Ready for composting.
Yani
Ben her gün videolarım kaç izleniyor, Atakan'ın videosu falan kaç izleniyor diye bakıyorum.
ben de seninkileri biliyor musun?
Ama işte ben dün dört tane video attım.
Ee, çok ama aga işte sen shorts atmışsın. Short atmana gerek yok. Videolar daha fazla izleniyor.
Kanka bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, şey, e, seslendirmeyi biliyor musun?
Evet.
Hayır yani şey e, anımı anlatıyorum da filan e, şey oluyor ya,
You're having a laugh. You're having a laugh.
Evet.
e, bir erkek adam seslendiriyor.
Evet biliyorum.
Onu yapmayı biliyor musun?
Evet.
Ya e, ben onu yapıyorum ama işte o öyle videoları
Hello, hello, hello.
My fizzle is ready to sizzle.
atmıyor. Sonra ihlal yiyor.
Sen belki videoları çalıyor musun?
Yok hayır. <laughs> Niye çalayım ya?
Pedals to the metal.
Ya he he.
Niye çalayım ya?
Arkadaşlar Aras videoları çalıyormuş. İhlal verin kanal. Hayır çalmıyor lan, şaka.
Ya hayır, video çalmıyorum. Aa, CapCut'tan sadece şablon kullanıyorum.
Yalancı. <laughs>
Pedals to the metal.
Sen de şablon kullanıyorsun.
Eee.
Oh, bother.
Ne diyormuşsun ki öyle bir şey yok.
Fungus.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Pedals to the metal.
Evet Ato.
Hello, hello, hello.
Herkes bana Atto abi diyorlar. Ben de Atto diyorum kendime.
You're having a laugh.
La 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 la.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Hello, hello, hello.
Ha, bu A S M R videoları atıyor. Japon. Sen Japon musun Aras?
Ya A S M R videoları izleniyor kanka.
Ya bak. Bok gibi atmışsın zaten. Japon bir adam. İnsanlar düzgün bir şey at.
Pedals to the metal.
Evet arkadaşlar, Colt. Colt almayacağım. Aras kafayı yiyor şu an.
Turbo time!
Kafasız. Zaten Aras'ın kafası yok gibi iyisin.
Kabloom!
Aras sen birazcık arkadaşlarla konuşsana.
Ee, arkadaşlar normalde benim başka bir hesabım vardı babamın telefonunda.
Doğru.
Ee, o zamanlarda tabii kromatik falan oluyor. Ee, ve benim bayağı kromatiğim vardı. Şimdi o hesabım olsaydı benim şu an bir dört tane efsanevim olurdu. Oh!
Lan.
Sen nasıl o topa yetişemedin?
Ya sana ne? Hamza da böyle arkadaşlar.
İhlal, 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 ihlal. Sonundayım bu. Icardi. Icardi saplardı. Mauro Icardi ruh hastası. Icardi sonunda sonundayım bunu. Pötante tonto.
Harbi.
Icardi. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Aras yarın hep orada maç geliyor.
Pretty for pain.
Ee, Galatasaray Antalya Spor maçı var ya.
My mommy.
Oy, Aras abi koşsana. Icardi. Icardi niye kalede yalnız? Onu çözemedim. Benim Icardi, Icardi saplardı. Mauro Icardi. Gençler Icardi niye kalede bekliyor? Kerem yer değişti.
Watch out, here I come.
Aras Arap oldu gençler. Aras Arap.
Aras ara. Yakında sözü sen kralısın.
Aras sen niye şey videosu atmıyorsun?
Ay
Brawl Stars.
Watch out, here I come.
Ya bilmiyorum. Brawl Stars videosu attığında hiç izlenmiyor ki.
Yo izlemiyor. Benim on yedi izlenmem var.
Ya o bir şey mi? Benim üç bin sekiz yüz, üç bin sekiz yüz, üç bin sekiz yüz izlenmesi gerekiyor.
Oha.
Pain.
Benim için izlenme önemli değil ki.
Yani izlenmeden dolayı abone kasabiliyorsun.
Oha. Arkadaşlar bu video beş bin dokuz yüz doksan dokuz bin izlenirse sizi video alıyorum. Yüzümü gösteriyorum bir de.
Bullet storm.
Aras düşünsene o kadar kişi izliyor ve yüzümü gösteriyorum.
<laughs>
Ve yüz bin abone oluyorum.
And beauty.
Ve plaket geliyor düşün.
Ya plaket gelmez çünkü e, şey onun için bile plaket için telefon numarası istiyorlar kanka.
Watch out, here I come.
Sen telefon numarası vermedin mi?
Hayır, ben telefon numarasıyla vermedim ki. Ben normal hep e-mail.
Ee, ama çok fazla uzun istiyorsan, uzun bir video istiyorsan yani bir iki saat, e, onun için şey telefon numarası istiyor.
Boş ver bir şey olmaz.
Ve benim on yedi dakikalık videom var.
Benim videomda ancak beş izlenme falan.
Canlı yayındayız Aras şu an.
Ay, e,
Aras şu an canlı yayındayız.
ne?
Aras şok arkadaşlar. Canlı yayında olduğumuzu bilmiyor bile değil mi?
Aras,
Time for trouble.
Ha,
canlı yayında olduğumuzu bilmiyor muydun?
Time for trouble.
bilmiyorum.
Too pretty for pain.
Aga be.
Too pretty for pain.
Sen niye canlı yayın açmıyorsun Aras?
Watch out, here I come.
Ya kanka canlı yayınlar bilmiyorum.
Watch out, here I come.
Ne canlı yayını? Hadi aç.
Too pretty for pain.
Hadi canlı yayın aç. Arkadaşlar bu video elli beş görüntüleme olursa Aras canlı yayın açıyor.
Time for trouble. Brawn and beauty.
Bu doğru.
Check out my guns!
Ama kimler izlendiğini nasıl göreceğiz?
<laughs>
Ne kadar izlendiğini mi?
Ha.
E ben benim şeyimde gözüküyor. elli beş izlenirse bu video Aras canlı yayın açıyor. Aras sen niye video yüzünü göstermiyorsun videolarda? Hep gösteriyorsun ya eskiden.
Time for trouble.
Ya eskiden gösteriyordu. Eğer şimdi gösterirsen banka numaralarına kadar giriyorlar.
Hmm.
Sorry, noob.
Abart.
Ya gösterirsen de ağzıma kadar gösteririm yani.
Oha, oha.
Watch and learn.
Eskiden şey e, tatlıları koyuyorlardı, tatlı yapıyorlardı. <laughs> Hatta ablamla video çekiyordun değil mi?
Evet.
Ben o, o kanala eskiden aboneydim neden?
Gerçekten mi?
Evet. Hatta sen söylemiştin.
Brawn and beauty.
Yok.
Tüm sınıf zaten sana aboneydi neredeyse.
Evet, Ege falan da abone.
E, Barış'la da videom vardı o zamanlar.
Evet, Barış'la da videom vardı, hatırlıyorum.
Dışarıda nerflerle oynuyordunuz.
Kanka biz çok kupa kaybettik.
Çok kupa kaybettik arkadaşlar. Çok kupa.
Watch out, here I come.
Ben de benim normalde iki bin dokuz yüz falan da iki bin sekiz yüz on üç kupa kaldı.
Ne?
Sand Shroud.
Max to the max!
Ne? Arkadaşlar Aras Fenerbahçeliler kulübüne katılmış. Hemen oradan çık Aras. Yoksa seni döverim.
Ha, Galatasaraylılara mı gireyim?
Evet. Fenerbahçelilerden çık dedim.
Tamam, çıktım ya. Sortingen'e gireyim mi?
Olur. <laughs>
Ya da dur bir krallara gireceğim.
Bas pedal otoyu arttır, yıkarım arayın katar, gündüz uyur ki katar.
Max energy!
Krallar. O kulübe katılsam ben şu an dördüncü olurum. Oyuncaklar.
Kanka krallara katılsana. Krallara.
Birazdan katılırım bebe. Hayır, katılamam. Niye söyleyeyim mi?
Şimdi şimdi.
Katılamam çünkü ben e, bu hesapta kastım bizimkiler beş beşte beş bölü beş yirmi tane star hediyesi açıyorum yani.
Time for trouble.
Dur senin kulübüne gireceğim.
E, giremezsin ki beş bin kupa istiyor.
üç bin beş yüz.
Hayır beş bin.
üç bin beş yüz.
İddiasına var mısın?
Varım.
Ne ne?
Hiçbir şeyine.
Tamam.
Ee, kulübün adı ne?
Aga işte benim üstüme tıkla oradan gözüküyor.
Tık, tıkladım da olmadı.
Ya ben sana fotoğrafını atayım bekle.
Profil. Gece mavisi. Tamam. He tamam tamam beş bin. Tamam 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 tamam.
Ticket to win, and I'm checking in.
Tamam tamam.
Geç.
Calm down, everyone.
Aras'ın bahane bulma şekil. Aras benim King Kong seçmem şaka mı?
Ya soygun çok kötü ya.
Yo bok gibi. He Edgar. Edgar, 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 Edgar.
Hi guys.
Oğlum Aras'ın Aras'ın sadece hiper şarjı yok. Hiper şarj al Aras. Hadi.
Ya bir tek benim mi hiper şarjım yok?
Evet. Bu arada karşı takım bebe.
Evet.
Can't believe I have to do this.
Çünkü alttaki profilleri yok.
Ew.
Kral başladı.
Yüzde seksen yaptım lan.
Back on the grind.
Oha. Gittikçe azalıyor.
Ben azaltıyorum. Benim ultim azaltıyor.
Çüş. Oğlum bitirdik lan karşı takımı.
Oğlum çok kolaydı.
Yıldız
It's party time!
İnşallah bir daha şey gelir. Ya.
Otur be. Ya. Elmas kapmacada en kötü benim.
Benim tabii ki bebe. Araslarıyla Lavri'yi seç. Ya Cabbar. Bu ne de lan? Video on dokuz dakika olmuş.
Bu ne derdir? Bu nasıl?
Arkadaşlar video on dokuz dakika olmuş, şaka mı? Yarım saat ha. Hadi bakayım, bir güzellik yapıyor abiniz, yarım saat video.
Bu ne derdir? Bu nasıl?
Arkadaşlar yarım saat video. Hadi. Sizin için sizi kırmıyorum. Yarım saat video atıyorum. Şaka lan şaka, yirmi dakika.
Back on the grind.
Ha, yirmi beş yirmi. Öf, birazdan kapatırım videoyu. Abi de size krallık yapmıyor. Emir Ali Cabbar. Ne derdir? Bu nasıl sınavdır anlayabilirsen.
Lol.
Beni koru.
Don't be salty.
Yanımda Arkaya çekilin arkaya. Oğlum ölüyordum lan. Arkaya çekilsenize.
I low-key want to win this game.
Mekan Atatürk'ün kırıyor.
Back on the grind.
Parmak gösterelim hadi. Ne?
Lol.
Bizim takım ölmüş. Aras'larla oynuyor. Aras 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 Aras.
Seni koruyoruz biz.
Aras hadi beni koruyor.
Lol.
Bak ölürsen.
Ben kendimi korurum oğlum.
Ha tamam.
on dörte on beş otuz. O on iki kişi öldürmüşüm.
Kanka ben e, bu karakterle bir kere on yedi kişi olmuş, e, öldürdüm.
C E O of Brawl Stars.
Ama sıfır kez öldüm, sen ölmüşsündür.
It's party time! Optimism boost engage!
Arkadaşlar bu arada Aras'ın kanalına like atmayın lütfen. Şaka şaka atın.
Woo!
Aferin, aferin.
Kime aferin diyorsan Larry'le Lavri sen Aras.
Bu arada e,
Arkadaşlar videomuz
Can't believe I have to do this.
karşı takım pro.
evet, bu video bittikten bu maç bittikten sonra bitecek bu arada, ağlamayın. Aras abimiz de pro ama Aras abiye laf edeni var ya, nedir video? Çünkü kafamın kombası ederim onu.
Eh. They try
Kahraman olmak istiyor ama Aras abi saplar mısın?
I could do this if I wanted to.
Aras abi sapla. Gelin. Aras abi saplasana, makinesin sen.
Don't look at me. Leave me alone. I shook.
Ya Aras.
Ya ne yapayım?
Boring.
Sen öldün mü?
Dövüyor. Evet.
E öldün, tekrardan canlanıyorsun, Allah Allah.
Some.
Son bir kişi. Hadi Aras abi.
Whatever.
Aa, aa, aa. Yine yıldız oyuncuyum.
Ha, bir kişi öldürür.
Destansı, destansı ne çıkıyor? Evet arkadaşlar. Belle. Hadi görüşürüz.